Okey, General Karl(Oscar), frekans bozucular ve sensörlü mayınlar. Evet, Oscar'dım ve haber geliyor. Deniliyor ki Çeçenler ve Ruslar savaşmayı bıraktı. Bir daha savaşmayacak. Neden deniliyor? Çünkü ikisinin de elinde sensörlü mayınlar vardı ve Çeçenlerde de sensörlü mayınlar vardı. Ruslarda da sensörlü mayınlar vardı ki sensörlü mayınlar toprağın çok altına gömülebiliyor. Dedektörle de tespit edilmesi pek olası değildi. Bu sensörlü mayınlardan kaynaklı Rus ve Çeçen Savaşı bitmiş idi o aralıkta ve bu ara ABD bu yüzden kendi dedektörlerine sensör algılayıcıları yerleştirdi ki ABD'nin o ara yaptığı dedektörler evet sensörlü mayınların konumunu tespit etse de imha etmek zordu. Biraz imkansız gibi bir şeydi anlamı sensörlü mayınları. Şimdi bu böyle devam ediyordu ta ki Avrupa'da sensörlü mayınlar kendi sınırlı Avrupa ülkeleri kendi sınırlı sensörlü mayınlar döşemeye kalkıncaya kadar ki asıl ABD'yi rahatsız eden ilk nokta burası olmuştu. Ve genelde şöyle şeyler olmaya başlayacaktı. Avrupa'nın döşediği sensörlü mayınlardan kaynaklı tırlar Avrupa'da tırlar havaya uçmaya falan başlayacaktı. Bu yüzden Avrupa oylama yapacaktı. Avrupa ülkeleri sensörlü mayın döşeyemez diye ama oylamadan da geçmeyecekti bu kural, tamam mı? Ama işin diğer bir patladığı noktada Meksikalılar da sensörlü mayın üretmesin mi? Üretip de ABD sınırlarına koymasın mı? Şimdi Meksika'da patlayıcı rezervler var. Şimdi ABD için buralar önemli. Zaten ABD'nin gücü de biraz buralara dayanıyor, anladın mı? Öyle söyleyeyim size, tamam mı? Aile şimdi burada Meksikalar ilk adım ABD sınırlarına sensörlü mayın döşeyecekti. Sonraki adımlarda kendi rezervlerine hakim olacaklardı. Ama işte biz bu aşamalarda frekans bozucu yaptık. Bizzat ekip kurup ben de ürettim. Üretimlerinde bulundum ve donanmaya falan, orduya falan dağıtıyoruz, tamam mı? Ve burada Meksikalılara bu ABD sınırını döşediği sensörlü mayınları infilak ederek havaya uçuruyoruz ve Meksikalılarla masaya oturuyoruz. Hani diyoruz ki Meksika'nın üstü sizin, altı bizim <laughs> diyoruz. Diyoruz siz ABD gibi dost bulmuşsunuz, bir de sensörlü mayın mı döşüyorsun diyoruz. Yani anladın mı? Burada diyoruz bir tane Venezuela sınırına, Brezilya'nın oraları döşeyebilirsiniz ama ABD sınırına döşeyemezsiniz diyoruz bu sensörlü mayınlarını Meksika'ya, böyle diyoruz. Böyle bir masada racon kesiyoruz Meksikalara, tamam mı? Tabii General Karl, ben ve korkusuz ordum, biz tabii gücümüzden, frekans bozucular sayesinde gücümüzden bir şey kaybetmedik tabii ki. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu frekans bozucular işte bu sensörlü mayınları infilak ettirmeye yarıyordu. Tabii daha iyi bir sensörlü mayınlar yapılarak belki aşılabilir ama ben Oscar'ken işte böyle bir mesele patlak vermişti. Bu mesele Çeçen ve Rusya'nın oralarda oluşmaya başladı bu sensörlü mayınlar. Ardından Avrupa üretti bu sensörlü mayınları ve Avrupa kendi ülkenin sınırlarına koydu. Bu problem oldu. Bazı tırlar bu sensörlü mayınlardan kaynaklı havaya uçtu. Bu yüzden Avrupa ülkeleri yasak bir kısım Avrupa ülkeleri sensörlü mayın döşeyemez dedi. Diğer kısım bu oylamadan geçmedi yani, anladım, Avrupa'da. Bu ara zaten ABD'nin elinde bu yüzden dedektörler vardı ama sensör algılayıcı eklenmişti bu dedektörler ama dediğim gibi bu sensörlü mayınları infilak ettirmek, imha etmek kolay değil. Çok toprağın çok altına gömülüyorlar, anladın mı? Biz burada bu yüzden bunun için Ar-Ge çalışması yürüttük. Ekip kurup hemen zaten frekans bozucular yaptık. Frekans bozucular sensörlü mayınları infilak ettirebiliyordu. Şimdi Avrupa'daki bu durum biraz ABD'yi rahatsız etse de asıl mesele Meksika'nın hamlesiydi. Burada kendi ABD sınırında olan oralara sensörlü mayın döşemeye kalktı. ABD olarak buralara operasyon çektik. Şeylerle frekans bozucularla Meksikalıların döşediği şeyleri patlattık. Sonra Meksikalıları masaya aldık, oturttuk. Aynen öyle dedik. Meksika'nın üstü sizin, altı bizim. ABD gibi dost olmaz. <laughs> Bize böyle yapmayın dedik. Anladın mı? Ama Venezuela'dır ve oralar döşeyin dedik. Anladın mı? Onu da dedik. Ama çünkü niye böyle dedik? Meksika'daki patlayıcılar çok önemlidir. Şimdi Kanada'da mineral zırh üretiyor Kanadalılar, anladın mı? Şimdi burada Meksika'nın kanına dokunan bir mesele daha vardır. Şimdi ABD Meksika'dan patlayıcı alır, Kanadalılar da satar ama Kanadalılardan çok değerli şeyler alır, anladın mı? Meksika burada yani şey diyor hani siz Kanadalılar bizim patlayıcılarımızda bize 3-5 verdiler, Kanadalıların onu bunu alıyoruz ama biz satarız Kanadalılar, biz daha çok alırız diyor Meksika, anladın mı? Ama aslında Kanada'da da değerli şeyler vardır. Bu mesela Kanada deniz donanmasının diyeyim ABD donanmasının üstün gelememesinin nedenleri de Kanadalıların patlayıcılarının olmamasıdır, anladınız mı? Yoksa ABD donanmasına Kanada donanması biraz üstün gelebilir, anladın mı? Ama patlayıcıları yoktu. Bu yüzden genelde ABD donanması Kanada donanmasına üstün gelebiliyordur. Öyle bir şey söyleyeyim size ya da ABD ordusu Kanada ordusu, aynı donanma demeyeyim de ordu diyeyim. Yani ABD ordusunun Kanada ordusuna üstün gelebilmesinin nedenlerinden biri Kanadalıların yeterli kadar patlayıcı olmaması, hatta patlayıcıları da ABD'den alması. Biz burada Meksika'ya da Kanada'ya öyle kafasına göre patlayıcı satmasına zaten izin veremeyiz, tamam mı? Vermiyorduk galiba. Yani general benim, benden sorulur bu tarz şeyler, ben de vermiyorum. <laughs> Az mı sonuç olarak anlatabiliyor muyum? Donanma demeyeyim de ordu diyeyim. Kanada ordusunu ABD ordusu burada Kanada ordusuna olan üstünlüğü Meksika'nın patlayıcı rezervleriydi yani. O yüzden hani burada Akdeniz'den bize patlayıcılar geldi. Anladın mı? İşte amiralin biri bu patlayıcıların ABD'ye gelmesi izin vermiyordu ama patlayıcılardan kaynaklı ben de bu ticareti yapmak istiyordum. Videonun başlığı Commodore Karl(Oscar Kezzap gülüm gibi bir şeyler başlıklar var. Kezzap, yok pardon. Girdap gülüm, hatta onun üstündeki videoydu. Tamam, oralara bakın, orada mesele anlatmıştım. Türkiye ve birkaç Cezayir ve zırhlığa geldiler. Patlayıcı vereceklerdi ABD'ye. Şimdi mesela açığını aslında böyle bir şey aşağı yukarı, tamam mı? Bu sensörlü mayınlar türedi. Çeçen ve Rus savaşının sonlanmasına neden oldular. Ama Avrupa'da bu sensörlü mayınlar döşedi. Ama bu ne oldu? Bazı tırların, Avrupa'daki bazı tırların havaya uçmasına neden oldu. Bazı Avrupa ülkeleri buna izin vermezken bazıları da bu sensörlü mayıncıydı, tamam mı? Ama en nihayetinde Meksika'da sensörlü mayın üretip sınıra koyunca biz de frekans bozucularla gittik, infilak ettirdik. Bunun nedeni Meksika bunu niye yapıyordu? Biz niye yapıyorduk? Sanırım burada ana neden patlayıcılardı. Meksika'da patlayıcı rezervleriydi. Şimdi Kanada'nın, şimdi Brezilya'da da var patlayıcı rezervler ama anladın mı? O yüzden burada hani Meksika'ya daha çok şöyle denildi. Hani Meksika'nın üstü sizin ama altı bizim denildi. Tamam mı? Dedik yani. Ki burada mesele yine Kanada'ydı. Eğer Meksikalılar Kanadalılar bu patlayıcıyı verirse ABD'ye üstünlük sağlayabilirlerdi. Bunun da olmasını istemiyorduk. Tamam, onu da o şekilde söyleyeyim. Zaten ABD hani neredeyse bu Meksika'dan aldıkları patlayıcılarla mineral zırh alabiliyorduk Kanada'dan yani. Bir de o şekilde söyleyeyim. O derece. Zaten Meksika'nın dediğim kanına dokunan da buydu. Bizim patlayıcılarımız da <laughs> Meksikalılardan o güç alıyorsunuz diyordu. Anladın mı? Bize 3-5 şey ateşliyorsunuz diyordu. Bu Meksikalıların kanına dokunuyor. Tabii düz mantık bu. Öyle dokunur tabii. <laughs> Yani tamam, mantıklı dokunmuş ama durumlar öyleydi. Biz burada Meksika sınırlarına giderekten frekans bozucularla Meksikalıların döşediği sensörlü mayınları infilak ettirebildik. Bu frekans bozucuları yaptık. Peki Avrupa'ya sattık mı? Oraları bir şey diyemeyeceğim. Tamam mı? <clears throat> Ardından evet, Venezuela sınırına veya Brezilya'nın o sınırlara bu sensörlü mayınları döşemesi için Meksika'ya da destek oluyorduk. Ama ABD sınır çizgilerine sensörlü mayın döşemelerine izin vermiyorduk Meksikalıların, tamam mı? Öyle söyleyeyim size. Burada tabii daha çok burada ana konu Meksika'nın patlayıcılarıydı. Öyle söyleyeyim çünkü bu önemli aslında. <clears throat> Neyse, sonuç olarak hani görünen tablo Meksika bu özellikle Avrupa'da sensörlü mayınlar türeyince ben burada ekip de kuruyorum. Yani yapıyoruz. Frekans bozucu yapıyoruz. Bu sensörlü mayınları patlatacak, tamam mı? Ardından Meksikalılar da sınıra döşüyor. Onlarınkini infilak ettirebiliyoruz. Mayınlarını, döşedikleri mayınları infilak ettirebiliyoruz. <clears throat> Çünkü bu Meksikalılar, anladın mı? O şey söyleyeyim. Ve sonra masada ne diyoruz? Nasıl açıkladık bunu? Dedik Meksika'nın üstüsünün altı bizim dedik. Tamam mı? Tabi buralar bağlanıyor başka yerlere. Hani anladınız mı? Buralar bağlanıp durur bir yerlere. Yani amirallere bağlanır. Hangi ülkenin kaç amirali vardı? Kıta amiralliği çatısı altında toplanılıyordu gibi. Buralar ucu açık, çok fonksiyonlu yerlere bağlanır. Tabi açıklanamayacak şeyler değil. <laughs> Şey babında, anladın mı? <clears throat> Ama bu frekans bozucu ve sensörlü mayın hikayesi aşağı yukarı böyle bir şey. Ben Oscar'ken oluyor bu. Çeçen ve Rus savaşın sonlanmasına neden oluyor. Sensörlü mayınlar Avrupa'da kendi sınırlarını, Avrupa ülkeleri kendi sınırlarını döşüyor ama bu bazı tırların havaya uçmasına neden oluyor. Avrupa'da öyle bir problemler oluşurken ki bu ABD'yi rahatsız etse de burada Meksika'da sınırlar sensörlü mayın döşedi falan. Zaten bu Avrupa sensörlü mayın olayına girdiğinde biz frekans bozucular yapmaya falan başlamıştık. Anladın mı? Şey olaraktan. Tabii ben bu videoyu yaptım. 19 dakikalık yaptım ben bu videoyu. Sonra sildim. Orada neden dedim bilmiyorum ama şöyle bir cümle kurdum. Onu tekrar diyeyim. Zaten benim askeri deham kanıtlanmıştır şeklinde dedim ama benim askeri deham da zaten kanıtlanmış bir olgudur. Anladınız mı? <laughs> Bu da o şekilde tekrar bir diyeyim. Bunu o ilk videoda dedim. İlk videoyu sildim çünkü biraz ucu açık cümleler kurdum. Sonra kafa karıştıran cümleler. Ama tabii onu açıklamak için ayrı videolar yapmam gerekirdi. O yüzden oralara girmek istemediğim için bunu yeniden yapıyorum yani bu videoyu. Sonuç olarak görünürde Kanadalıların patlayıcıları yoktu. ABD Meksika'dan aldığı Kanadalılara patlayıcı vererek Kanadalılardan çok değerli şeyler alabilirdi ki bu mineral zırh bile oluyordu. Anladın mı? Bu yüzden ABD Meksika'daki patlayıcı noktalarını şey yapamazdı, kontrolünden çıkartamazdı. En nihayetinde Meksikalılar sensörlü mayın üreterek ABD'yi Meksika'dan uzak tutmak istediler. Bunun üzerine gidip Meksika'nın mayınlarını frekans bozucularla infilak ettirebildik. Ve Meksikalıları masaya oturtup altı sizin, altı bizim, üstü sizin dedik, tamam mı Meksika'nın. Sonuç olarak böyle oldu görünürde, tamam mı? Avrupa'ya frekans bozucular verdik mi oraları bir şey diyemeyeceğim. Ama bu frekans bozucularla sensörlü mayınları infilak ettirmek mümkündür. Belki daha iyi sensörlü mayınlar yapılarak bu frekans bozucuları üstesinden gelebilir ama o ayrı yerler. Ben General Karl Oscar'ken olan bir mesele de buydu. Tabii şimdi biz burada Meksika'nın patlayıcılarını da her yere vermesine izin vermiyorduk, anladın mı? Çünkü bir rezerv var. Şimdi bu hem Venezuela'ya versek ki Brezilya'da da var patlayıcı şeyler. İşte hem Venezuela hem Kolombiya ona verse buna verse rezerv bitecek. Dünyayı tüketmiş oluruz, anladın mı? Şimdi biz ABD olarak Meksika'nın yer altında <laughs> hakimiyetiz. Altında hakimiyetiz ama öyle Meksika madenlerine tabii çarçur etmiyoruz ama Amerika'nın güçlü olması için gerekli olacak patlayıcı miktarda Meksika'dan temin ediliyordu, anladın mı?
Gibi gibi burada öyle oldu yani sonuç olarak, tamam mı? Brezilya'da, pardon Meksika'da burada daha çok Kanadalılarla ticaret yapmak istiyordu ama ona da izin vermiyorduk ABD olarak. Şimdi general ne yapar? Görevi nedir adlı bir videoda oldu. <laughs> General kısıtlamacılık yapıyordu. Çıkarcılık ve kısıtlamacılık üzerine bir hamle generalciliğim var söz konusuydu. Anlatabiliyor muyum? Şey olarak tam olarak böyle ezici üstünlüğüm malum, askeri devam malum, anladın mı? Meksikalılar evet sınırlara sensörlü mayın döşedi. Biz de gittik infilak ettirdik. Bilmiyorum sonra frekans bozucuları Avrupa'ya sattık mı filan falan, onu da söyleyeyim. Bu Avrupa bu bir yandan kendi sınır ülkeleri kendi sınırlara sensörlü mayın döşerken biz de frekans bozucular yapıyorduk. Yani bu sensörlü mayınları patlatabilecek frekans bozucular yapıyorduk. Bu frekans bozucu ve sensörlü mayınlara dair diyeceğim bu kadar. Oscar Isaac'ken böyle bir mesele olay olmuştur vesaire. Tabi bu patlayıcı tozlar sadece patlatmak üzere kullanılmıyor. Başka işlemler de var değil mi? Ben bir ara patlayıcı sünger ürettim mesela. Başka ucu açık olabiliyor orta ürün babında, anladım. Çünkü şimdi biz sanırım CHP'leri biz uzaya çıktık. Şimdi oradan patlayıcı gaz olarak gazı sıvı patlayıcı sıvılar falan bir şeyler elde edebilir. Yani patlayıcı, anladım. Bir şey yapılabilir. Yani görünürde ne oldu? Meksika sınırlara sensör mayın döşedi. Biz de gittik infilak ettirdik. Meksika'yı masaya oturduğunca da Meksika'nın altı bizim üstü sizin dedik. Venezuela ve Brezilya'nın oraları da döşeyin dedik. Sıkıntı olmaz ama buraları döşeyemezsin dedik. Meksika'ya dedik bunu. Ama evet yani ABD burada Kanada'ya patlayıcı sataraktan bayağı mal olurdu Kanada'dan görünürde olan bir tane de vesaire. <clears throat> Şimdi düz mantık burada orası nereye denk geliyor? Sanırım Meksika Akdeniz bölgesi, tamam mı? <laughs> Marmara ABD, Ege Brezilya, tamam mı? Karadeniz Karadeniz, Kolombiya ve Venezuela. <laughs> Anladın mı? İç Anadolu, Paraguay, Uruguay, tamam mı? Daha da doğu, Türkiye'nin daha da doğusu Arjantin işte var. Daha doğuda Arjantin'den <laughs> tamam mı? Şimdi Amerika kıtası olan şey buraya hangi şeye denk geliyor? Bu bölgelere denk gelebilir işi veya şey bak. <laughs> Neyse, frekans bozucu ve sensörlü mayınların olayı ve hikayesi böyle bir şeydir. Bu Rus ve Çeçen Savaşı'nın sonlanmasına neden olsa da Avrupa'da bu sensörlü mayınları kendi sınırlarını döşeyince bazı problemler oldu. Tırlar havaya uçtu falan falan. Orada Avrupa'da öyle problem olurken Meksika'da bu işe girdi ve sınırlara sensörlü mayın döşedi. Biz de Meksika'nın sensörlü mayınlarını infilak ettirdik. Nasıl yaptık?
Bir aşamada frekans bozucular yapmıştık. Gittik infilak ettirdik, tamam mı? Ve yasakladık yani, sınıra döşeyemezsin. Yani Venezuela veya Brezilya sınırını döşeyebilirsin diye ama ABD sınırına döşeyemezsin dedik. Ve hani cümle olarak da o cümleyi de kurdum yani. Hani Meksika'nın altı bizim üstü sizin dedik, anladın mı? Ama hani bunu derken neyi kastediyordum? Meksika'daki patlayıcı rezervlerini kastediyordum, anladın mı? Neyi kastedeceğim? <laughs> Bunu kastediyordum. Önemliydi Meksika'nın patlayıcı şeyleri, anladın mı? Brezilya'da da var patlayıcı rezervler, anladın mı? Ama AB daha çok Brezilya'da bu işi güzelce halledebiliyordu. Pardon, Meksika ile bu işi güzelce halledebiliyordu galiba. ABD Meksika'yı nasıl sömürür adlı bu videoda General Karl olarak Meksika'yı nasıl sömürdüğümden işte size açıklamada bulunuyorum. Ya çok sömürücü bir adamımdır. <laughs> Zaten dünyadan o kadar mal kaldırdığımdan zaten ne kadar sömürücü olduğum bellidir zaten de. Vesaire yani. Neyse, ben Oscar'ken olan bu sensörlü mayın hikayesi böyledir. Frekans bozucular sayesinde sensörlü mayınları infilak ettirmek mümkündü ama Meksika'nın sınırlara sensörlü mayın döşemesi hala ABD'yi rahatsız etmişti, tamam mı? Ve o yüzden gittik hallettik yani, icaplarına baktık mayınların. Meksikalarda öyle dedik. Meksika'daki patlayıcıları bir Kanadalılara vererekten karşında işte mineral zırhlar vesaire bir şeyler alabiliyordu ABD. Anladın mı? Bu ABD donanmasını güçlendiriyordu vesaire, anladın mı? İşte ben Oscar olan Karken, General Karken, işte bu sensörlü mayın hikayesi böyle bir gündeme oturttu ama gündeme asıl geliş nedeni Rus ve Çeçen Savaşı sonlandı şeklinde olmuştu. İkisinin de elinde bu sensörlü mayınlar vardı ve bunlar hani sensörlü mayınları nasıl imha etmek zordu ve anladın mı? O yüzden bu savaş biraz durgunlaşmıştı. <clears throat> Biz de orada frekans bozucular yapmış idik. <clears throat> Sensörlü mayınları infilak ettirebilmek için, tamam mı? Ama bir yandan da mayın dedektörlerine sensör algılayıcıları falan ekleniyordu. Böylelikle o dedektörler mayınların konumlarını belirlese de haliyle infilak ettirmek biraz zordu o mayınları, anladın mı? Ama frekans bozucularla bu mümkün idi, anladın mı? Avrupa'da kendi sınırları sensörlü mayın döşese de bazı tırlar havaya uçuyordu Avrupa'da bu sensörlü mayınlardan kaynaklı, anladın mı? Bu yüzden bazı Avrupa ülkeleri öyle istiyordu. Avrupa ülkeleri sensörlü mayın döşeyemez diye kurallar koymaya şey yapıyordu, tamam mı? Meksika'da sensörlü mayın üretip ABD sınırları oralara döşemeye başlayınca gittik o infilak ettirdik bu sensörlü mayınları, tamam mı? Meksikalarda yasakladık ama Venezuela veya Brezilya sınırlarını oralara da koyabilirler falan dedik yani, anladın mı yani?
Bu konuda diyeceğim bu kadar. Oscar Isaac'ken her şey Rus ve Çeçen Savaşı sonlandı diye haberlerle başlıyor ve oradan sensörlü mayınlar çıkıyor ve devamı da o şekilde olup bitiyor yani. Bu kadar yani, başka bir şey vardır muhtemelen. Yani bir yerlere bağlanıyor tabii şey olarak iş babında ama açıkçası Meksikan sensörlü mayınlarını infilak ettirdik frekans bozucular sayesinde, anladın mı? Sonra bilmiyorum Avrupa'ya sattık mı falan falan, sonrası da olabilir. Şey olarak da anlatabiliyor muyum?